Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizi de soracak olursanız biz de iyiyiz. Dala! Dala, dala gidiyorum. Bugün Şıhlar'dayız arkadaşlar. Şıhları bilen var mı? Şıhlara gelen giden, Şıhlar'da akrabası olan var mı? Varsa yorumlara yazın bakalım. Böyle Şıhlar'dayız bugün. Bahçemiz böyle. Bir öğlen molası macerası daha başladı arkadaşlar. Diyorum. Evet, çok sıcak. Dallar e, gölge yapmıyor. Bildiğiniz turşu gibi olduk. Çok sıcak bugün. Yemeğimizi yiyelim, serinleyelim. Arkadaşlar evde gelirken çatalımı unutmuşum, bardağımı unutmuşum. Ben şimdi neyle yiyeceğim? Bari fındık dallarından kendime çatal yapayım. Aa, bakın. Allah razı olsun. Hava bardağımı karşıladı. Sen de çatalımı karşıla. Bugün beleş yaşıyorum. Paylaşmak güzeldir aynen. <laughs> Kız reklam yapma deli. <laughs> Sonunda bozdun işi. <laughs> Benim güzel komşum. Ay.
Bunu çekme kollarım titriyor. Yukarı çektim.
Yok.
Kulübeleri git, kulübeleri çek.
Kulübeler var. Anam kulübe dolu buralar. Her yer kulübe dolu. <clears throat> Ay, karnımızı doyuralım hele bakalım. Semaverimiz de hazır.
Bir şey söyleyeceğim. Yanıyor mu semaver?
Nazlı şımarık Nazlı. <clears throat> Ben şu mısırlara bir bakayım Mustafa. Uy. Eve geldik arkadaşlar. Hava da bir bozuk. İnşallah yarın yağmur yağmaz. Yağmaz inşallah. Mustafa bayağı bozuk ama yağacak gibi. Ben gideyim şu mısırları eşim yukarıya taşımıştı. Ben de bakmadım hiç. Bir gideyim bakalım ne var ne yok. Ne çıkmış. Zarife her zamanki gibi orada garip garip duruyor. Tavuklarım, horozlarım bahçede ne güzel otlanıyorlar. Horozlar büyüdüler Mustafa. Mısır, mısır yemeye başladılar ya. Tabii canım. Aynen. Daha soğusun. Bir ay, bir buçuk ay. Ya da iki ay değil mi? En az iki ay daha büyümeleri lazım. Şu mısıra bir bakayım.
Elif de çatıya çıkmış. Eltim çatı şöyle çatıyı yaptırıyor. Geldim ki Elif çatıda. Haliyle korkuyoruz yani. Bir şey olacak diye dedim. Annem sen niye çıktın çatıyı? Anne diyor bir şey olmaz. Dedim hiçbir şey olmaz olur mu? Çatı bu. Allah korusun. Ay bakın arkadaşlar ellerime leş gibi. Tar şeyden fındık tarlasından hemen acele acele biniyoruz ya arabaya. Şöyle ellerim bayağı bir fena. O kadar acıktım ki. Bugün çok acıktım. Ay şu hünnapları toplamak lazım artık. Çünkü durdukça kötü oluyor, buruşuyor. Şöyle arkadaşlar. Gerçekten çok acıktım. Hadi gidelim de şu mısırlara bir bakayım. Şöyle bakın arkadaşlar manzaraya. Her taraf sarardı artık. Mısırlar dövülmeye hazır. Nasıl güzel. Yakında döver biçerler girer buralara. Allah herkesin ektiği mahsule bol bereket versin inşallah. Acaba mısırı nereye serdi? Nereye serdiğini de bilmiyorum. Allah Allah. Burada yok. Hı, buraya sermiş. Bakayım. Oo. Keşke altına branda naylon serseydi. İyi bayağı çıkmış arkadaşlar bakın. Bayağı mısırım çıkmış. Şunlar pıt pıt mısır. Bakın. Bunlar pıt pıt mısır. Bunlar da mısır unuyla çorbalık. Biraz daha mısırım var. Ev boş ya, yankı yapıyor. Biraz daha mısırım var. Onlar kırmızı mısır arkadaşlar. Onlar ayrı. Arasına da ziraat mısırı karışmış. Şöyle birkaç tane ziraat mısırı karışmış. Tanelerken ayırırım onları. Oo, vallahi çok güzel. Bayağı mısırım var. Bunlar hem mısır unu olacak hem yarma. Şöyle yukarıdan. Elif balkonda. Nazlı girdi mi içeriye Elif? Hey, Nazlı kızım. Nazlı. Şaşı Nazlı. Zarife. Zarife. Tavuklar nasıl Elif'in yanına koştu.
Nazlı. Ağaçta hurma bırakmadılar arkadaşlar. İnanın. He? Samanlığın üstündeyim. Ay pardon. Evin üstündeyim. <laughs> Ay ne güzel gökyüzü. Diyorum. He? Benimle mi konuşuyorsun? Ha, Efe ile konuşuyormuş. Ay nasıl güzel gökyüzü. Harika. Bak bak bak. Gül bırakmadı gül. Bakın bakın bakın. Aha. Dikenli mikenli demiyor vallahi. Dalları kütür kütür yiyor. O benim güzel kızım. Bir de hamile kalsaydı daha iyi olacaktı ama maalesef olmadı. Bizim de mısırlarımız dövülür inşallah en kısa zamanda da. Şöyle etraf bir açılır. Ay nasıl güzel, bakar mısınız? Kamerayla böyle <clears throat> yani gözle görünen gibi güzel görünmüyor. Çıplak gözle daha güzel görünüyor. Böyle işte arkadaşlar, günümüz böyle geçti. Şıhlardaydık bugün. Şıhların bayağı bir dışında böyle fındık tarlaları, orman dibiydi. Öyle çalıştık geldik. Bugün de bitti. Yarın da Allah nasip ederse gideriz. Yarın da nasip. <clears throat> Öyle işte günlerimiz böyle geçiyor. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Rabbim kimseye dert keder vermesin. Herkesin gönlü hoş olsun inşallah. Kimse üzgün olmasın. Gelirken böyle alelacele paldır küldür geliyoruz. Sabah böyle bir şeyle mahmur, uyku mahmurluğu gidiyoruz. Öyle yani günümüz öyle geçiyor. Akşam böyle alelacele, sabah sakin sakin, bir panikle böyle günlerimiz geçiyor işte. Çocuklar da okula başladı. Biraz e, fındık tarlasında işçi azaldı. Tabii bol bol böyle otuz otuz beş kişi oluyorduk. Şimdi on sekiz on dokuz kişi oluyoruz. Çocuklar okula başlayınca öyle oldu. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Benim kızlar evin gövdesinde ne yapıyorlar böyle bilmiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.